Merhaba, ben Bengisu. Hayatınızdaki küçük bir molanızda sizinleyim. Bugün gerçekten açıp sadece konuşmak istedim. Herhangi bir plan yapmadım bu bölümle ilgili. Çünkü genelde planlı konuşuyorum aslında. En azından konuşmamın başlıklarını önüme çıkartıp o yolda ilerlemeye çalışıyorum. Ama bugün sadece sizinle açıp sohbet etmek istedim. <clears throat> Size oluyor mu bilmiyorum ama ben bazen o kadar şeyi aynı anda istiyorum ve o kadar şeyi aynı anda yapmak istiyorum ki artık bir tanesini bile en iyi yapamamaya başlıyorum. Mesela Fransızca öğrenmeyi çok istiyorum ama hala İngilizce konusunda kendimi geliştirmem gerektiğini düşünüyorum. Yoga yapmak istiyorum ama aynı zamanda koşmak da istiyorum. Yoga eğitmeni mi olsam diyorum ya da aile danışmanı mı olsam diyorum. Hani bunları işimin yanında yapabilirim diye düşünüyorum ama aslında işim çok fazla zamanımı aldığı için bunların hiçbirine zaman ayıramıyorum. Günün 24 saati var ve ben daha az uyuyup bir şeyler yapabilirim diyorum. Ama uykuyu da çok seviyorum. Sabah kalkıp kendime zaman ayırıp günümü güzelleştirebilirim diyorum. Ama asla kalkmak istemiyorum. Ya aslında içimde iki tane Bengisu var ve bu Bengisu sürekli birbiriyle savaşıyormuş gibi hissediyorum. Bir tarafım aslında buradaki düzenli hayatı severken bir tarafım alıp başını çok uzaklara gitmek istiyor. Hani böyle gerçekten bir uçak bileti alıp gitmek istiyorum hani. Geri dönmek istemiyorum aslında diye düşünüyorum. Ama bir yandan eve dönme hissini de çok seviyorum. Böyle iki Bengisu içimde sürekli bir kavga halinde ve sürekli daha fazlasını istiyor. Bu daha fazlasını istediği için bu iki Bengisu aslında ben ne yapacağımı bazen şaşırıyorum. Gerçekten mesela oturup şu anda dinlenmek ve uyumak istiyorum. Ama bir yandan dinlenmek zaman kaybı gibi geliyor. Hani oturup kitap okuyabilirim veya dizi izleyebilirim veya bir şey dinleyebilirim diye düşünüyorum. Bazen bu iki Bengisu arasında o kadar sıkışıp kalıyorum ki düşüncelerim patlayacak gibi hissediyorum. Ve bunu nasıl çözeceğimi düşünüyorum. Şu ana kadar edindiğim, yani gözlemlediğim kendimde bunu nasıl çözebileceğime dair düşünceler. Birincisi yoga beni çok rahatlatan bir şey oldu. İkincisi spor yapmak beni çok rahatlatan bir şey oldu. Herhangi bir şey yani.
Koşmak olabilir, başka bir şey olabilir, cycling olabilir, pilates olabilir, herhangi bir spor, yani bedenimle yaptığım bir şeyler beni çok rahatlatıyor. Bu düşüncelerden uzaklaştığım diğer anlardan biri seyahat zaten. Hani belki de bu kadar seyahati sevmemin nedenlerinden biri bu düşüncelerimi tamamen bir kenara bırakıp seyahatte sadece anda olmaya çalışıyorum. Aslında anda olduğum için de çok mutlu hissediyorum. Ve şu an fark ediyorum ki aslında bu düşüncelere kapılmamın sebebi anda olmamak. Sürekli ya geçmiş düşünüyorum ya geleceği düşünüyorum. Anda olmadığım için de kaygılanıyorum. Yani geçmişte keşke böyle yapsaydım diyorum. Gelecekte şöyle yapmalıyımı planlamaktan aslında şu anda ne yaptığımı bilmiyorum. Bunu yenmenin bir yolunun anda olmak aslında. Bunu yenmenin yolunun aslında anda olmak olduğunu fark ettim. Çünkü ben pazar akşamı işte akşam 4'ten sonra mutsuz olmamın sebebi aslında ertesi gün iş olması ve sabah kalkıp o kadar yolu gitmek olmak. Aslında işimi çok sevmeme rağmen o kadar yolu gitmek bana dünyanın çok saçma bir şeymiş gibi geliyor. Ama elimden de bir şey gelmiyor. Bu yüzden pazar günümü saat 4'ten sonrası pişmanlıkla geçiyor. Hafta sonu neden daha fazla şey yapmadım? Neden kendime çok zaman ayırmadım? Neden şunu yapmadım? Neden bunu yapmadım? Yarın iş var, ne yapacağım? Vesaire. Ama aslında saat 4'te bunu düşünmeye başlamasam 4'ten en azından uyuyana kadar, yani 12'ye kadar bir sürü saatim var ve o anı çok güzel değerlendirebilirim. Şimdi kendimi anda kalmaya zorluyorum. Bunu yapmak için de kendimi çimdikliyorum yani gün içerisinde. Hani bunu düşünmeye başladığım anda hayır, hayır Bengisu, bunu düşünmeyeceksin diyorum. Bunu düşündüğünü farkındasın ama lütfen ana odaklanmaya geç. Anı yaşa. Bir yanda anı yaşayamamın diğer sebebi sosyal medyada çok fazla vakit geçirmek diye düşünüyorum. Çok fazla YouTube kanalını izliyordum. Çok fazla Instagram'da zaman harcıyordum. Bunları daha da azaltmaya başladıkça daha mutlu olduğumu fark ettim aslında. Çünkü YouTube'da bu kadar kanalı izledikten sonra neden benim hayatım öyle değil düşünmeye başladığım için mutlu olamıyorum. Instagram'da da yine başkaları orada burada şurada bunu yapıyorken ben niye buradayım diye kendimi karşılaştırmaktan mutsuz oluyorum.
Gün içerisinde bu mutsuzluğumu fark ettiğim an sosyal medyada zaman geçirmeyi azaltıp kendimi daha fazla anda düşünmeye davet ediyorum. Mesela geçen tatilde şunu fark ettim ki ben hiç dinlenme tatiline çıkmıyormuşum senelerdir. Çıktığım her tatil bir koşuşturmaca, bir yetişme, günleri en iyi şekilde kullanma, en verimli olma, en güzel şeyleri görme, en çok şey görme üzerine koşuşturmaca aslında. Ben hiçbir zaman kendime 4 gün boyunca dinlenme zamanı vermemişim. Ve bu zamanı verdiğim için şu anda daha ilham dolu, daha enerjik ve daha mutlu hissediyorum kendimi. Bir yandan da çok uzun zamandır roman okumadığımı fark ettim. Sürekli bilgi okuyormuşum. Sürekli felsefe okuyorum, kişisel gelişimi bazen okuyorum. Sürekli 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 yine düşüneceğim şeyler okuyorum. Ve bunları okudukça düşünmeye devam ediyorum. Çünkü okudum ve bitmiyor o şeyler. O düşünmeye başladığım şeyler beynimin içine devam ediyor ve ben yine andan uzaklaşıyorum. Bu sefer roman okumaya başladım. Ali'nin Aşk Dersleri kitabını okudum. Aslında birazcık felsefe ama birazcık da aslında roman havasında gidiyor. Ve o kadar keyifli bir zaman geçirdim ki roman gerçekten çok uzun zamandır okumuyormuşum. Belki 3-4 sene önce okumuştum roman. Ve o kadar iyi hissettirdi ki bana o romanın içine girip o karakterleri hayal etmek, o ortamları hayal etmek. Gerçekten ilham doldum. Şimdi ikinci romanıma başladım ve bu ara aslında birazcık sanatla ve edebiyatla ilgilenmeye karar verdim. Çünkü aslında sanat ve edebiyatla ilgilenmek sizi anda bırakan şeyler. O anda olup o tabloyu inceleyip neyi anlattığını düşünmek aslında sizi anda tutmaya yarıyor. Veya o romanı okumak sizi aslında anda tuttuğu kadar birazcık hayal edip çok daha farklı anlarda olmanızı sağlıyor. Bu yüzden benim çözüm yöntemlerim bu hisler için yoga yapmak, roman ve sanatla ilgilenmek. Mesela sulu boya yapmaya başladım ve bu sulu boya gerçekten benim için terapi gibi oldu ve gerçekten yaptığım anlarda sadece o andayım. Sadece sulu boyayı düşünüyorum ve çizeceğim şeyi düşünüyorum. Ve bunların benim için bir terapi olduğuna karar verdim. Ve beni bu düşüncelerden uzaklaştırdığına karar verdim. O yüzden size de öneriyorum. Belki siz de birazcık benim gibi hissediyorsanız bu yöntemler işinize yarayacak diye düşünüyorum.
O yüzden böyle durumlarda, böyle sorular kafanızı kurcalıyorken derin bir nefes alın ve anda olmaya karar verin. Ve bir kitap okuyun, müzik açın, dışarıyı izleyin, gökyüzünü izleyin ve anda olun. Çünkü şu andasınız. Yani şu anda olduğunuz zaman bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Geçmiş ve gelecekte olup onları düşünmek hiçbir şey değiştirmeyecek ve sizi daha fazla mutsuzluğa sürükleyecek. O yüzden lütfen anda kalın, keyifle kalın ve sevgiyle kalın. Eğer düşünceleriniz, yorumlarınız varsa, siz anda kalmak için neler yapıyorsunuz? Bunları lütfen benimle paylaşın. Instagram'da bengilisular, YouTube'da Bengisu Başaran olarak bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.